Vallahi güzel ya, bir yaramazlık yok. İyi iyi, Allah'a şükür bir yaramazlık yok. İyi, hadi dedim bir güldüreyim dedim ya.
Selamünaleyküm. Ne diyorsun bakalım?
Ne mi dedin ne?
Görüşemiyor.
Sen görüşemiyorsun.
He?
Ya dağlara gittim. Akşam misafirin varmış, aradım.
Ha, bak sen.
Aramadım mı?
Ben,
Misafirin vardı.
Çeşmeye gidiyor güzel nasıl, güzel nasıl.
benim telefonum kapalı. Bana e, WhatsApp'tan ararsan ulaşır. Kapalı. Telefon
Doğru. Kahvedeyim, kahvede.
Dün akşamdan yaktık elin kınası, elin kınası aman aman.
Bu değil.
Bir hayına vermiş zalim babası, zalim babası.
Hadi de kaç.
Giymiş duağını da gelin gediği de, hiç de mi de ömrüm gediği aman aman. Giymiş duağını da gelin gediği de, hiç de mi de ömrüm gediği aman aman. Çeşmenin başına koymuş başını, koymuş başını. Yaklaştım da soramayım yaşını, da neydem yaşını. Eğmiş kirpiğini, çatmış kaşını, çatmış kaşını. Giymiş duvağını da gelin gedi de, hiç de mi de ömrüm gedi aman aman. Giymiş duvağını da gelin gedi de, ah hiç de mi de ömrüm gedi aman aman.